Antalya Büyükşehir Belediyesi ekipleri bir damla suyun israf olmaması için çalışmalarını sürdürüyor. Ekipler basınç yetersizlikleri, patlaklar gibi sorunların yaşandığı Kumluca'nın Adrasan Mahallesi'nde ekonomik ömrü tamamlanmış şebeke borularını yeniliyor.
Yıllardır değişmemiş, sürekli arıza çıkartan borular vardı. Boruların sürekli patlamasından dolayı su kesintileri yaşanıyordu. Yazın turizm sezonu olması, işte kışın da tarımsal hizmetlerin olmasından dolayı bayağı bir sıkıntı yaşıyorduk. Eskiyen, çürüyen ve çapı yetersiz olan boruların hepsini yeni tip borularla değiştiriyoruz. Yaklaşık on beş kilometrelik bir hat çalışmamız var. Adrasan'a kesintisiz su hizmetini vermeyi planlıyoruz.
Kaçakları önledik. Bu sahil bölgesinde çok sıkıntımız vardı bizim yazın. Ve şu anda boruları yeniliyoruz ve bu anda da kaçakları önlüyoruz zaten bu. Biraz da onun için de çok güzel. İçme suyumuzda da yani sıkıntı kalmadı. Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.